Emekliler ve yapılacak olan zam meselesi konusu. Şimdi 2-3 tane haber var. Önemli haberler bunlar. Bunları paylaşmak istiyorum. Birincisi değerli izleyenler, Show Haber'in haberine göre Ekim işaret edilerek 7500 lira olan en düşük emekli maaşının 10.000 liraya çıkarılması konuşuluyor Show Haber'deki habere göre. Bu aslında çok sürpriz bir mesele değil. Yani çok görmediğimiz, yani işte çok şaşırdığımız, bizi şaşırtan bir konu değil. Daha önce de bunların haberlerini almıştık. Şimdi merak edilen konu şu. <clears throat> Birçok konu var. Eğer Ekim'de bir adım atılacaksa nasıl, ne şekilde ve kime atılacak? Biraz bunu konuşacağız. Bu haberdeki detaya göre 7500 lira alanların 10.000 liraya çıkarılması detaylandırılıp konuşulmuş. Biraz sizin yorumlarınıza da bakacağım. Çünkü iki haber var. Yorumlarınızı da yazabilirsiniz. Cem Küçük'ün paylaştığı habere göre ise Cem Küçük diyor ki Ekim ayında bir zam verileceğini anlıyoruz diyor. Bakan Vedat Işıkhan açıklama yapmış diye hatırlıyorsunuz. En sonki açıklamasında işte Ekim'i işaret etmişti. Bence orada da yani işte bazen böyle söyleniliyor, dil sürçmesi oluyor ama böyle kamuoyuna net daha bir açıklama yapılması lazım Ekim meselesiyle ilgili. Burada Cem Küçük şöyle bir şey söylemiş. Diyor ki 2002 senesinde 257 TL olan emekli maaşıyla 15 gram altın alın. Hani hep anlatıyoruz ya nasıl eridi diye. Cem Küçük söylemiş. 2002 senesinde 257 lira olan emekli maaşıyla 15 gram altın alıyorken şu anda 7500 lira ile 4,5 gram alıyorsunuz. Yani inanılmaz <laughs> derecede erimiş vaziyette. Her geçen günde bu hızla eriyor ve buradaki alım gücünün düştüğünü söylemiş. Ama buradaki haber meselesi, iki haber meselesi en azından bu haber açısından Show Haber'in 7500 liranın 10.000 liraya Ekim ayında getirileceği, Cem Küçük'ün de Ekim ayında emeklilere yönelik adım atılacağı haberi. Birkaç tane yorum var. Ondan sonra önemli diğer haberi paylaşacağım. Ali Özer diyor ki 10.000 lira ne işe yarar diyor haklı olarak. Murat Üşümüş diyor ki Murat Bey biz hala EYT bekliyoruz. Mart başvuru bağcı. Yani görüyorsunuz değil mi değerli izleyenler? Bakın Mart ayından hangi aya geldik? Hangi aya geldik? Hala maaşı bağlanmayanlar var. Hala maaşı bağlanmayanlar var. Vedat Bilgin'in açıklamalarını hatırlıyorsunuz. Vedat Bilgin neler açıklamıştı? Yok işte şöyle 2 ayda 3 ayda falan. Hangi aydayız? Neredeyse yani kaç ay geçmiş üzerinden hala maaş bağlanmamış. Murat Bey yorumunuzun diğer kısmında diyorsunuz ki Mayıs'ta emekliydi. Bunun hakkında da bir program yaparsanız seviniriz. Yarın Çetin Bey'le konuşalım bunu öğlenki yayında.
Çiğdem Hanım diyor ki bunlar nasıl rakamlar? Pandemi döneminde bile bu kadar ekonomik kriz yoktu diyorsunuz. Yani asıl ilginç kısmı bugün aklıma gelenlerden bir tanesi. Yani Ukrayna'da savaş var, Rusya'da savaş var. Enflasyonu kontrol altında tutuyorlar. Enflasyon oranları bizdeki kadar yükselmiyor. Biz nasıl oluyor yani? Nasıl bu kadar bu durumu yaşayabiliyoruz? Daha çok farklı verilecek ülkeler var ama dibimizdeki iki ülkeyi düşünün yani. Oradaki enflasyon rakamları Ukrayna'da %11 olması gerekiyor yıllık. Rusya'da da %4 civarında olması gerekiyor. Yanlış bir rakam vermek istemiyorum ama ya %20 bile olsa, bakın %20 bile olsa şunu demez misiniz? Ya adamlar savaştayken bile enflasyonu %20 oranında, bizde %58'lere yakın Merkez Bankası yıllık enflasyon açıklıyor. Yani böyle bir tabloda yaşıyoruz. İnanılmaz yani, inanılmaz derecede kimse bunu da sorgulamıyor. Düz mantık. Peki 10 bin lira meselesi, kimseyi onunla ilgili yorum yapalım. 10 bin lira yapılsa bile insanlar hiçbir şekilde bundan memnun, mutlu olmazlar. Üstüne de çıkılsa memnun olmazlar. Ha ne yapılacak bu konuyla alakalı? Burada da mesela iki taraflı bir sıkıntı var. 7500 lirayı 10 bin lira yapalım diyorsunuz. Diğer taraf o kalıyor. Mesela onu bekletiyorsunuz. Zaten bu emekli maaşlarındaki emeklilerin en büyük isyanı memurlara verilen 8 bin liranın diğer tarafa yapılmamasından kaynaklı patlamadı mı? Şimdi aynı hatayı Ekim'de de yapmayacaklarının bence bir garantisi yok. O açıdan bu haberler tabi bunlar iddia doğrultusunda konuşuluyor ama şunu demeye çalışıyorum. Yani artık emekliler arasında, yani emekliler dışında vatandaşlar arasında bir adil sistem oluşturulması lazım. Bir tarafa verelim, diğer tarafa vermeyelim sistemi olmaz.